Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün karşımda Enes var. 1 vs 1 atıyoruz. Hoş geldin Enes'cim.
Hoş buldum kardeşim. Selamlar.
Kendisi benim eski öğrencilerimden. Bakın nasıl öğretmişim. Kendi gözlerinizle görün.
Evet, kendisi espritüel bir arkadaş biraz.
<laughs> Espri değil, gerçek.
Abi efendim. Tabii efendim.
Yeni yeni sloganımı şimdiden başlatıyorum.
Nedir?
Pinge karşı
Ya
omuz omuza.
benim pingim burada görünüyor kardeşim. Benim pingim 150.
Yetim döven 31-69 oyuna girdi.
Allah ping at. Allah ping at. Hadi <laughs> yalandan bir ping var diyeyim de.
Yalanlar. <laughs>
Diyeyim de. Ondan sana. Ben <clears throat> şunun tadına bak bakayım. İyi mi? Biraz aç gördüm seni.
Göster bakayım.
Ağzını yüzünü. Ya şaka yaptım.
Ay 70.
Ha.
Oo, vurmuşum ama. Vurmadım zannettim.
Ya oğlum.
Biraz önce ne oldu biliyor musun? Geçen oyunda. Sıktım. Kurşun böyle gözümün önüne geldi, sonra yanımdan geçti.
O da iyiymiş. <laughs>
<laughs> Videoda görürsün. <laughs> Yavaşlatıp atacağım sana onu.
Şimdi.
Evet.
Ne ya? Ne o? Neyin fake'i bu ya? Hadi çık long'tan artık ya.
Fake değil.
Ah lan. Gelmemiş shirt. Alçak herif.
<laughs> Fake. Tabii biliyorsun.
Fake'in fake'ini düşündün ha?
Tabii. Diyor ya, senin bunu düşüneceğinden dolayı böyle yaptım. <laughs> Salak.
<laughs> Aa! <laughs> Bıçak atacaktım lan.
Orada <laughs> orada olacağını tahmin ettiğim için önceden sıktım. <laughs>
<laughs> Lan ya. O zaman burada işler değişir artık.
En güzel smoke taktiğimi yapıyorum bak.
Bu noktada işler değişir. Oha. Smoke neymiş ya böyle?
Neymiş?
Smoke neymiş böyle ya?
Tabii gizli smoke o.
Kim öğretti bunu ya?
Aa, değil değildi.
<laughs>
Eğilmese kafaya geldi. <laughs> Geliyordu.
Ay. Hemen orası benim prefire noktam kardeşim. Orada sekmez yani kurşun. Kovalar, anladın mı?
<laughs> Misilleme mi atıyorsun kardeş?
<laughs> Orada yani ben mouse'a bile tıklamıyorum. Kurşun otomatikmen gidiyor, buluyor hemen. Kör oldum. Kör oldum.
Kesin. Neredesin ya?
Seni bekliyorum.
Hop buradasın değilmiş.
Oo, Pit Slayer.
Ay saniye saliseyle saliseyle.
<laughs> Ay, işte hızlı tepki vereceğim.
<laughs> Harbi saliseyle.
Nan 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 nan. Şimdi o zaman al şunu.
Aa.
İşlerinin arasına.
Dodge, Dodge King'im. Bu aralar iyi Dodge diyorum var ya. Lan.
Of!
<laughs> Güzeldi.
Lan var ya.
Böyle saliselik bir an side tarafından çıkacağını zannettim.
İşte o ara hemen dişlerin döküldü.
Aynen. Ya, gururlanıyorum.
Bizim burada şey derler.
Vurdukça gururlanıyorum. Aga be, ustaş.
Amel defterinin kapanması. Öyle bir şey. Mesnevi'den ders almamışsın sen.
Ya sana mesnevi öğreten benim. Lan
Oy ya.
Pink girdi. Videoda görürsünüz. Pink girdi. Dondu oyun.
<laughs> Aras Kargo. <laughs>
<laughs>
Now is the time.
Bak almıyor bile ha. İşte arkadaşlar ağlamak böyle bir şey. Hemen Aras Kargo.
Aras Kargo diyoruz. <laughs> Sen işte Mesnevi'den ders alsan böyle olmazdı kardeşim.
<laughs>
Aa! <laughs>
Farklı bir tepki vereyim dedim.
Ay.
Dedim silahını attı, baktım bomba. Havada ışık yanıyor.
<laughs> Ah lan dayı. Başaramadık.
Neyi başaramadım.
<laughs>
Tabii vurdukça da gururlanıyorum, öldükçe de. Çünkü ustasının böyle ama ayıp.
Usta Shifu.
Oo. Lan! Konsol tuşu açıldı.
Kulağımı sıyırdı sanki.
Konsol tuşu açıldı.
Sanki kulağımı sıyırdı. Allah senin orada ne işin var?
<laughs> Değmedi lan.
Ben daha duvardan eğim koyuyorum. Şuraya doğru çıkmaya. <laughs>
O da farklı bir taktik.
Çünkü <laughs> neydi? Rekabet oynarken sürekli o şekilde kanser oluyor ya, ben duvardan geri geri geldiğim için.
Will not kill my allies. Neredesin? Neredesin lan? Bana bir no scope.
Ben aslında yokum. Lan! 78 yemiş ya.
İşte bak buna soğukkanlılık.
Hi ha ho.
Aklıma şu bir tane köpek vardı, o geliyor.
Hangisi?
Peekaboo.
Piki bu, Piki bu. Hatırlayamadım. Ama hatırlar gibi oldum Piki bu'dan.
Videosunu atarım sana. I'm faster. Allahu Ekber ve sual.
<laughs> Orada değilim ki. Lan mouse takıldı. Takıldı. Aa!
Aa, no scope demiyorum lan. <laughs>
<coughs> Şey oluyor karakter. İki sefer CTRL'ye bastığında şey oluyor ya. Yavaş çöküyor ya.
Aa, amel defteri kapanıyor böyle.
Gerçekçi yapmışlar onu. Aynen.
Bu el acı çekeceksin. Bu el acı çekerek öleceksin.
Göreceğiz. Aa!
Nasıl kör olmazsın? Aa! <laughs> Hayır!
<laughs>
Hayır!
Bak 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 bak. Bak bak bak.
Şaka, şaka, kaçtı.
<laughs> Kahpelik işte terörist olduğunu belli ediyor.
Ay. <laughs>
<laughs> Vatan haini.
Acı çekerek öleceksin kardeş.
Göster bakalım bu acıyı. Lan. Lan. <laughs> Olmadı. Ne tarafa geçti lan bu? Lan enseyi dön.
Hayır.
<laughs> Köşeye geçeyim dedim. Orada flash'ı yedim. <coughs> Bomba değdi değil mi sana?
Bomba hatırlamıyorum ki. Demiş olabilir.
Bombayı atarken bir baktım havada bir şey dönüyor, flash.
<laughs> Karanlık ya.
Ben
Bak bak sisin içinden geliyor bak. Lan körüm. Gelme. Gelme.
Hayır artık hayır. Hayır.
Allah.
<laughs>
<laughs> Zeus aldım, vuramadım.
Evet, sonunda işte direkt öldün. <laughs>
<laughs>